Efendim şu anda stüdyomuzda Şenay Gül Hanım bizimle beraber. Kendisi biyoenerji uzmanı. Açılış anonsunda da bahsettiğim gibi bugün biyoenerjiden bahsedeceğiz. Negatif enerji, pozitif enerji, bunlardan bahsedeceğiz. Eterik bağlardan e, konuşacağız. Daha önce hayatımızda bize zarar veren bir kişiyle bağlarımızı nasıl koparabiliriz? Hala onu düşünüyoruz, yaptıklarını düşünüyoruz. Bazen hiç hoşlanmam, bela okuyoruz. Ee, bağlarımızı nasıl koparabiliriz? Bunları konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Şimdi biyoenerjiden bahsedeceğiz. Eterik bağlardan bahsedeceğiz. Aslında benim en çok dikkatimi çeken bu, e, sizinle daha önce telefonda konuşmuştuk, eterik bağlar.
Evet.
Bununla ilgili bayağı bir okudum internetten dün akşam yine. Ama bunları konuşmadan önce tabii ki bi- biyoenerjiye girelim. Biyoenerji nedir? Onu sorayım size.
Biyoenerji e, yeni bulunan bir şey değil. E, kadim bir bilgi. Evren yaratıldığından beri yaratıcı bu e, enerji, biyoenerjiyi bizlere vermiş. Biyoenerji o kadar güzel bir bedenle dünyaya gelmişiz ki biz. Kendi kendini yenileme, güçlendirme ve iyileştirme özelliği konulmuş bize. Biyoenerji bu iyileştirme özelliğini yayan enerjinin adı. Şu anda biyoenerji deniliyor. Geçmişte başka bir isim kullanılmıştır. Çünkü dünya yaratıldığından beri bu var ve bütün insanlar, bütün kavimler bunları kullanmış. Şu anda kullanılıyor değil. İnsanları en çok hani ürküten şey yeni çıkmış gibi düşündükleri için zarar görür müyüz düşüncesi de çok var. E, Biyoenerji bizim sistemimizin öze dönüşü aslında. Ben bunu çok seviyorum. Çünkü e, yaratılırken biz tertemiz pırıl pırıl e, çakralarla dünyaya geliyoruz. E, bütün e, bebekler mesela nazarı bunun için çok alırlar. E, etrafa baktıkları zaman e, böyle iyiyi kötüyü seçerler. E, yanlış anlaşılmasın ama bazı insanları gördüklerinde çok ağlar. Bazı insanları gördükleri zaman da ona yanaşır, böyle daha sevimli hale gelirler. İşte bu insanların yaydığı enerjiyi onların görmesiyle alakalı bir durum. Herkes bu durumda aslında. Ama yaşarken blokajlara uğruyoruz biz. Öfkeler, kızgınlıklar, kırgınlıklar, hiçbir şey yoksa kullandığımız bu elektronik eşyalar, işte cep telefonu, bilgisayar, televizyon, her şey artık manyetik alanda. Bunlar bizim çakralarımıza blokaj oluşturuyor. Biyoenerji yeniden e, yaratıcının gene bize sunduğu en güzel nimet, ellerimize koyduğu e, şifa enerjisi. Biz bu ellerimizi kullanarak, ellerimizdeki şifa enerjisini kullanarak ne yapıyoruz?
E, oradaki negatif olan enerjiyi akıtıp pozitif olan enerjiyi o kişiye yeniden yüklüyoruz. Bunun insan olmasına gerek yok. E,
Enerji ellerimizden mi çıkar?
ellerimizden çıkıyor hocam.
Gözlerimizden.
Gözlerden de aynen.
Ee, hep şöyle bir şey söylüyorsun. Renkli gözlerin nazarı daha fazla değer diye.
E, yayılan enerjiye göre değişir.
Doğru mudur bu sizce?
E, bu kişi daha çok önemli diye düşünüyorum ben. E, o kişinin e, duyguları, düşünceleri, hani bazen enerjisi düşük insanlar olur. Frekans diyoruz biz buna. Frekanslar bizim için çok önemli. Her şey aslında rezonans kanunu. E, herkesin bunu okumasını çok isterim. Evrende o kadar, evet, e, rezonans kanunu o kadar güzel e, bir e, düzen anlatıyor ki bize.
Rezonans kanunu dediniz değil mi? Bunu okuyacağım.
İç organlarımız bile titreşimle çalışıyor. E, etraftaki her şeyin frekansı, titreşimi var. Bizler kendi frekansımızı düşürdüğümüz zaman e, ne yapıyoruz? Etrafımızda düşük frekanslı insanları çekiyoruz. Benzer benzeri çeken yasası.
Şimdi düşük frekanslı insan ne demek? Yani düşük frekanslı, enerjisi düşük, yaşam enerjisi az, negatif düşünen.
Şöyle e, olumsuz düşünen, hep olumsuzluk yayar hocam. E, ne yapar? Sizin mutlu, işte şu bardağı kaldırıp şuraya koymak çok zor, sen onu yapamazsın.
Evet.
E, bu nedir? İşte düşük frekanslı bir insan. Ne yaptı? Sizin modunuzu da düşürdü. Siz halbuki bunu gayet rahat buraya koyacaktınız. E, onun o olumsuz kodlaması sizi aşağı çekti. Ama bu kişiyi de çeken sizsiniz. Çünkü siz e, benzer ben, e, evrende o kadar güzel yasalar var ki spiritüel yasalar diyoruz. E, bu yasaları da bizim öğrenmemiz gerekiyor. E, dengede yaratılmış her şey. Bu yasaları biz doğru düzgün bilmediğimiz zaman ne yapıyoruz? O dengeyi de bozuyoruz. Aynen vücudumuzdaki dengeleri bozduğumuz gibi, frekansları bozduğumuz gibi e, o zaman da mutlu olamıyoruz işte.
Mıknatıs gibi çekiyoruz.
Çekiyoruz kesinlikle. E, bir de şu var, e, benim bu da çok hoşuma gidiyor. Mesela biz e, lokantaya gittik, e, garsonu çağırıyoruz. E, ne için çağırırız?
Sipariş vereceğiz.
Sipariş vermek için. Şunu söylüyor muyuz peki? Salata istemiyorum, kuru fasulyeyi hiç sevmem, ayranı da zaten içmeyeceğim deyip garsonu gönderiyoruz. Garson bize bir bakıyoruz kuru fasulye, salata ve ayran getirmiş. Neden? Çünkü garson sipariş verilmek için çağrılır. Böyle e, vermeyeceğimiz şeyler için çağırmayız biz garsonu.
Güzel bir örnek. Evrene de biz bunu söylüyoruz.
Aynen öyle.
Yanlış sipariş veriyoruz.
Şimdi diyorum ki ben sigara kullanan bir eş istemiyorum. Gitti. İstedik.
Sipariş gitti.
Gitti. İşte ne bileyim ben e, düzgün bir işi olan, e, işi olmayan bir insan istemiyorum. Verdik siparişi. Ondan sonra da e, öyle bir insanla evleniyoruz ki istemediğimiz her şey onda mevcut.
Peki ne demeliyiz?
İstediklerimizi söyleyeceğiz. Neden istemediklerimizi söylüyoruz?
Çok güzel bir işi olsun.
Tabii ki e, ve şöyle bir şey vardı.
Beni çok sevsin. Düzgün olsun.
E, bu işi yapan arkadaşlarımızla bizim e, seanslarımız, görüşmelerimiz, e, fikir alışverişi e, yapıyoruz. E, o sohbetlerde de gene çok güzel bir örnek vardı. Diyor ki şimdi yaratıcıdan istiyoruz değil mi? Ama kararsızız. Yani ben bu kupanın mavisini istiyorum, pembesi de hoşuma gidiyor. İkisinin arasında gidip gidip geliyorum. Ama yaratıcı diye sürekli diyorum ki bana mavi kupayı ver, bana pembe kupayı ver. İkisinin arasında dönüp dönüp duruyorum. Aslında ne istediğimi tam bilmiyorum. Bana ne gelecek? Hiç istemediğim bir mor kupa da gelebilir.
Evet.
Gelebilir çünkü ben daha ne istediğimi bilmiyorum. Net olacağız. İstediğimiz şeyde kararlı, kesin cümlelerle. Yani ben bunu istiyorum. Siparişlerimizi verirken istemediğimizi değil, istediğimiz şeyleri söyleyerek evrene yayıyoruz. Ee, en güzel olan da bu bilgilerin e, hiçbiri bir insana, bir yere, bir çevreye, bir bölgeye e, ait değil. Bunlar kadim bilgiler.
Evrensel bilgiler.
Evrensel bilgiler, herkesin bilmesi gereken, herkesin kullanması gereken çok değerli bilgiler. Ee, mesela e, hiçbir şey e, tesadüf değil gerçekten. Ağzımızdan çıkan her kelime, hospital, hastane, hay, Allah'ın hay sıfatı, yaratmak, iyileştirmek, diriltmek. E, hastane diyorsunuz, iyileşmek, yeniden e, bir şeyler oluşturmak. Hospital deniliyor başka bir dilde gene aynı.
İngilizce.
E, mesela hay dediğinde yeniden vücudunda hay zikri esması şekilde ne yapılır? Yeniden oluşumlar e, yaşanmaya başlar. Biz öyle inanıyoruz. E, bir başkası e, matraş çekerek ne yapıyor? Onu başka bir dilde zikrediyor. Aslında herkes aynı şeye akıyor. Bilir ya da bilmeden. E, mesela öf, her kızan insan bunu der değil mi?
Öf.
Der. Ne yapar? E, bıkkınlık, yılgınlık, öfke.
Negatiftir.
Ha, bu karaciğeri mahveder mesela. Çünkü dendiği zaman karaciğerden e, karbon e, dioksit salgılanır ve bu karaciğerin hastalanmasına, öfkelerimiz, sıkıntılarımız, mesela biz bilinçaltı temizliklerinde baktığımızda e, öfkeyi, öfkenin, kızgınlığın, kırgınlığın yeri karaciğerdir. O organı mahveder ve bu evrenseldir işte. Yani yabancı bir insan da kızdığı zaman öf der. Biz de aynı şeyi söyleriz. Öf.
Bıktım.
Bıktım, yıldım.
<laughs> Peki e, biraz önce açılış anonsunda söylediğim gibi e, şimdi şöyle bir şey var.
<laughs>
Başımıza bir şey geliyor. Birisi bize bir şey yapıyor.
Ee, ve biz inanılmaz derecede öfkeleniyoruz. Affetmiyoruz. Yıllar geçse de unutmuyoruz. Aklımıza geldikçe tekrar o ana gidiyoruz. Tekrar sinirleniyoruz. Ben bela okumam çünkü biliyorum belanın sonuçlarını. Ama e, çoğu kişide bela okuma alışkanlığı var ve hiç sevmiyorum. O insanlardan da uzak durmaya çalışıyorum ki bana da yansıması olabilir diye korkuyorum.
Evet.
E, eterik bağlar dediniz. Yani enerji bağları, eterik bağ dediniz, enerji bağları.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunu nasıl koparacağız?
Ayşe Hanım, biz e, şu şekilde yaratılmışız.
Nasıl unutacağız bu olayları?
Ruh, beden ve eterik enerji bedeniyle. E, enerji bedenimiz, eterik beden dediğimiz beden, e, an dediniz ya, önce onu bir söylemek isterim. E, zaten an var. Hani e, aslında biz geçmişte ve gelecekte değiliz. E, her zaman geçmiş dediğimiz şey de an, gelecek dediğimiz şey de an. E, sizin biraz önce söylediğiniz şey anı o kadar güzel anlatıyor ki, e, diyelim ki on yıl önce yaşadınız ama bugün hatırladığınızda aynı öfkeyi e, yansıtıyorsunuz. Neden? Çünkü an var. Siz geri o anı e, ışıklandırıyorsunuz. Geçmiş diye bir şey yok ya da gelecek diye bir şey yok. Biz anda yaşıyoruz. E, o anı yakaladığımızda her şey aslında değişecek. Ne geçmişle uğraşacağız, ne geçmişi geleceğimize taşıyıp berbat edeceğiz. Eterik bağlar şu, e, eterik bağ sadece kişiyle olmaz. Mesela arabanızı çok seviyorsunuz, bu bir eterik bağdır. Evinizi çok seviyorsunuz, bu bir eterik bağdır. Bunlar bizim e, hastalıklı bağlarımız olabiliyor. Diyelim ki evimizi satmak istiyoruz ama çok seviyoruz. Ne yaparız? Satamayız. Çünkü e, ne kadar e, görünüşte satmak istesek de bilinçaltımız onu tutar. E, ne olursa olsun ona izin vermez. Asla satamazsınız o evi. Ne zamana kadar? Eterik bağlarınızı kesene kadar. Kızgınlığa gelince o kişiyle e, enerji bağları, bunlar için işte bir uzman e, yardımı lazım. Çünkü biz e, gözümüzü kapattığımızda ve sizi incelediğimizde, e, tabii ortam olması lazım. Hani şu an diye söylemiyorum. E, enerji e, renklerinizi görebiliyoruz. Hangisi az, hangisi fazla onları görebiliyoruz. Eterik bağlarınızı da görebiliyoruz. Ne yaparız? Eterik bağınızı e, aynı bir kabloyu kesmek gibi düşünün. İşlemleri var bunun. E, keserek, o anı yaşatıp af dileterek, yani affederek, af diletmek bu. E, burada da insanlar şunu yanlış anlıyorlar. Diyorlar ki e, Şenay bana bu kadar e, zarar vermişken ben onu neden affedeyim ki?
Neden affedeyim?
Neden affedeyim? Öyle değil. Şimdi biz onu affettiğimiz zaman kendimiz özgürleşiyoruz. O zaten ettiğini çekecek. Çünkü e, alma verme yasası var. Bize ne yansıtmışsa o kendisi onu bulacak.
Aman bulsun.
Bulacak.
<laughs> Bulsun.
E,
Herkes e, ne ediyorsa, neyi ekiyorsa, büyüklerin bir lafı vardır. Ektiğini bitsin.
Bu zaten evrenin yasalarından bir tanesi.
Ektiğini bitsin. Peki bizim düşündüğümüz kişi de işte hala unutamıyoruz. on sene önceki bir olay diyelim ki örnek. O kişi de biz onu andıkça o kişi de, o kişi de bizi düşünüyor mu?
Düşünür şu şekilde, e, çok yaşamışsınızdır, hepimiz de yaşıyoruz.
Aklına geliyor muyuz yani?
Diyelim ki e, ben sizi bugün çok fazla düşündüm. E, siz de beni düşünürsünüz ve aynı anda birbirimizi ararız. E, ben size derim ki inan ben de seni arayacaktım. Bu işte e, düşünce gücüyle birbirimizi aynı anda düşünüp etkilediğimiz anlamına gelir. Siz o kişiyi hatırlarsınız, o kişi de aynı anda sizi hatırlar. Yani ne düşündüğünüzü bilmez ama birden hiç e, aklımda yoktu, bugün Ayşe aklıma geliverdi diyebilir.
Evet. Çok enteresan. Ee, bu affetmek, e, nefreti kusmak ve ondan sonra affetmek çok önemli. Çünkü hücrelerimize kadar işliyor. Değil mi?
Affet D N A'mızı bozuyor. Bu o kadar güzel e, çalışılmış ki bir enstitü bunu çalışmış. E, şimdi hani isim olarak ben onları e, almadım ama e, okudum. Rezonans kanunun içinde var.
Hı hı.
E, ben size onun şeyini de söyleyeyim.
Okuyacağım onu.
İnanılmaz güzel. D N A'lar inceleniyor e, bir tüpün içine konularak. E, uzaktan o D N A'ya olumsuz sözler söyleniyor. Hocam yanında değil, o bölgede de değil, baya baya uzakta ve o D N A'nın düzelip böyle büzüştüğü, şeklinin değiştiği, tamamen farklı bir şekle girdiği, kötü olduğu gözüküyor.
Uzaktan.
Yani bu işte kanser olmak gibi düşünün. O D N A alt üst oluyor. O kişi uzakta olduğu halde. Biz ne yapıyoruz? Eğer biriyle ilgili kötü düşüncelerimiz varsa o insanın yanımızda olmasına gerek yok. Fizan derler ya, yani çok uzakta bile olsa o kişiye biz o enerjiyi gönderiyoruz. Ne yapmak lazım? Ee, o öfke, diyelim ki biz kendimizi de e, yıpratıp bitiriyoruz bununla. Tamam, haklı olabiliriz. Biz o öfkeyi affettiğimizde, boşalttığımızda kendimizi iyileştiriyoruz. Ee, keskin e, sirke küpüne zarar hesabı, yani bizim kız, kızdığımız, evet.
Keskin sirke küpüne zarar diyoruz ve reklama gidiyoruz efendim.